Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün sizlere Karantina'nın 5. perdesinin yorumu ile geldim. İlk başta favori karakterimi söyleyeceğim. Tabii ki de Burak. Favori repliğim ise Hazarfen şimdi mezarında ağlıyor. Uçmak bu kadar kolay mıydı diye. <laughs> Bu favori repliğim özellikle 5. perdede. Ama asıl favori repliğimi söyleyecek olursam Juliet Romeo'nundur. Bu kitabı, yani serinin kitaplarını ilk aldığımda elime bu söz dikkatimi çekmişti. Hatta bir tanesinin arka kapağında bu yazıyordu direkt. Ve bu dikkatimi çekmişti. O zamandan beri de favori repliğim bu. Bu kitabın konusundan bahsedecek olursam size. İlk 4 kitabının yorumunu zaten yapmıştım kanalımda. Birinci perdesini çok seviyorum. 2 ve 3'te birazcık sevmiyorum. Yani bazı olaylar çok sinirimi bozmuştu. Dördüncü perdenin de son çok iyiydi. Ve dördüncü perdenin sonundan sonra beşinci perdenin gelmemesi gerektiğini düşünüyordum ben. Bu yüzden hatta ön yargılıydım. O yüzden beşinci perdeye almayacağım falan demiştim onların yorumunu çektiğimde. Konusuna gelecek olursak, bizim Zeynep diye bir tane kızımız var. Bu bela mıknatısı. Yani başına gelmeyen kalmıyor. Ve yeni bir okula başlıyor. Yeni okulunda ise okulda bir hastalık çıkıyor ve okul karantinaya alınıyor. Daha sonrasında Zeynep tuvalette uyuyakalıyor ve tuvaletten çıktıktan sonra bir tane cinayetle karşılaşıyor. Başında ise Onur. Onur daha sonrasında arkadaşlarını çağırıyor ve bunların dördü arkadaş oluyorlar. Onur, Burak ve Mert zaten küçüklükten beri arkadaşlar. Zeynep de diyor ki mahşerin 3 atlısında dördüncü olmaya geldim diyor ve onlarla beraber arkadaş oluyor. Konu burada başlıyor ve içinde aşk, arkadaşlık, ne bileyim korku, her şeyi barındıran bir kitap ve eğer kitap okumayı sevmiyorsanız ya da uzun süredir kitap falan okuyamıyorsanız bu seriyi okursanız yani çerezlik hem de size bir sürü şey öğretebilecek bir kitap. O yüzden yani kitap okumanızı o an sizi karşılar. Yani anlatabildim mi bilmiyorum. Kitap okumayı sevmiyorsanız bile bu seriyi okuduktan sonra bence seversiniz diye düşünüyorum. Çünkü her şey olduğu için sizi her yönden karşılayan bir kitap. Ve ben en çok bu kitapta arkadaşlığa hayran kaldım. Yani o olaylarda canları ceplerinde resmen ama birbirlerini hiç bırakmadılar. Ve birbirlerini bırakmadıkları için zaten her şeyin üstesinden geldikleri vurgulanıyor kitapta. Yani bir de bu 5. kitap çok nostaljik geliyor bana. Çünkü Karantina serisi 4-5 senedir var. Her sene bir kitabı yayınlandı diye biliyorum. Ve yazarımız bunu yazarken büyüdü. Sonrasında ilk okuyucuları büyüdü. Ben geçen sene okumuştum ama ilk okuyucuları mesela büyüdü. Böyle oradaki karakterler büyüdü en başında. Ve bunlar bu kitapta tamamen büyümüş, akıllanmış bir şekilde olunca yani çok nostaljik geliyor insana. Ve Zeynep çok başına buyruk bir karakterdi. Ama artık bu kitapta öyle değil. Artık etrafındaki insanları düşünerek hareket ediyor. Çünkü bir anne oldu artık. Ve Mert çok mantıklı bir karakter, çok sakin, çok soğukkanlı bir karakter. Burak ise çok esprikolik bir karakter. Ve eğer Burak'ın esprileri olmasa, onları güldürmese o anda, yani gerçekten işleri çok zor. Çünkü Mert, Onur ve Zeynep çok otoriter karakterler. Ve birazcık onları yumuşatmak açısından, dengelemek açısından Burak çok iyi bir karakter. Onur ise çok sinirli bir karakter. Hepsi böyle yani farklı karakterler ama bir araya geldiklerinde birbirlerini hiç bırakmıyorlar mesela. Bu çok güzeldi. Arkadaşlık gerçekten çok ön planda ve sırf bu yüzden bile bu kitap okunmaya değer bence, yani seri. İkinci ve üçüncü kitapta birazcık siniriniz bozulabilir. Benim için çok bozuldu. Ve üçüncü veya ikinci kitapta olması gerek yine 3391 km ve 0 km ile bağlantılı bir yer var. Bu da spoiler gibi oluyor. Yani birinden birini önce okuduğunuzda mesela spoiler yemiş gibi oluyorsunuz. Ama karakterlerin birbirlerine bağlı olması da güzel duruyor. Yani çok karışık o durum. Keşke spoilerlı değil de daha böyle üstü kapalı bir şekilde olay olsaydı daha güzel olurdu. Ve 5. kitapta Beyza Alkoç'un son kitabı olan No 26 kitabında Efe Duran diye bir karakter var ve onun ismi geçiyor mesela. Bu da çok güzel olmuş. Çok estetiklik katmış bence kitaba. Ve en sonunda İzmir'le ilgili bir şey geçiyor. 3391 km ve 0 kilometredeki olan İzmir karakteriyle. Yani çok güzel olmuş ve mesela oradaki olayı hatırlatıyor size. Bu da güzel olmuş. Kitabın sonu gerçekten beni çok tatmin etti. Ve bu zamana kadar almayacağım, almayacağım deyip de aldım. <laughs> Ve çok beğendim. Instagram'dan 8 veya 9 puan vermiş olmam gerekiyor. Yani bayağı yüksek bir puan verdim. Evet, konu birazcık hala uzatıldığını düşünüyorum. Çünkü yazarımız da bunu söyledi. Spoiler olacağını sanmıyorum ama artık Ender öldü. Niye konu uzuyor? Ben bu yüzden almak istemiyordum ama iyi ki aldım diyorum. Çünkü gerçekten böyle çok nostaljik duruyor. Ve ben Beyza Alkoç'un şu en başta yazdığı ön sözüne. Ya gerçekten çok güzel, çok minnoş yazıyor ya. Yani çok seviyorum. Böyle çok güzel ya. O yazıları okurken böyle duygulanıyorum.
Yani bence bu kitabı alıp okumalısınız. En azından bu seriyi. Ve dediğim gibi siz eğer kitap okumayı sevmiyorsanız ya da farklı bir şeyler okumak istiyorsanız sizi her yönden karşılar bu kitap. Çünkü içinde korku var, aşk var, arkadaşlık var. Yani her türlü bir şey olduğu için sizi karşılar. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz şuradan şuradan bir yerden abone olmayı... Dilim sürüştü bugün ya. Eğer kanalıma abone değilseniz şuradan şuradan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.